Herkese merhaba. Bugün size dışarıdan çekim yapıyorum. Rüzgarın sesi nasıl olacak hiç bilmiyorum. Düzenleme yaparken farkına varacağım artık. Aslında arkamı okyanusa almak istemiştim ama ışıktan dolayı yüzüm çok karanlık çıkıyordu. O yüzden bu şekilde oturuyorum ama şöyle bir yerden çekim yapıyorum size. Evet, Sunshine Coast'un muhteşem sahillerinden birindeyim. Bu videom çok uzun sürmeyecek. Sadece kısa, öz bir video olacak. Konusu da Avustralya'da ev kiralama, ev tutma. Oda tutma, oda kiralama ile ilgili bir deneyimim yok. Çünkü ben hiç odada kalmadım. Bilenleriniz biliyor ailece geldiğimiz için. O nedenle de ev tutma ile ilgili küçük bilgiler vermek istiyorum. Eğer beni bu videoyla tanıdıysan ben Tuğba Kurşun. Yaklaşık 10 yıldır Avustralya'da yaşıyoruz. 8 yıldan biraz fazla Sydney'de yaşadıktan sonra son 1-1,5 yıldır da Sunshine Coast'a taşınarak burada yaşamımızı devam ettiriyoruz. Avustralya'ya nasıl geldik, neler yapıyoruz, başımıza neler geldi gibi size yardımcı olması adına videolar hazırlarken bir yandan da 4 modül eğitimini aldığım Theta Healing eğitimlerimi meditasyonlarla birleştirip sizlere meditasyonlar, söyleşiler yapıyorum. Bu arada size şöyle garip bir şey göstereceğim. Kocaman ve bu kuşlar uçuyor. Bunların İngilizce adlarının ne olduğunu bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Çok büyükler. Gagalarını görebildiniz mi bilmiyorum. Görünüyor mu şu an? Çok emin değilim. Böyle garip garip, ilginç ilginç hayvanlar da var Avustralya'da. Bunlarla ilgili de daha sonra bir video yapacağım. Çünkü Avustralya deyince herkesin aklına tuvaletlerde yaşayan yılanlar, işte boyum kadar örümcekler falan geliyor. Doğruluk payını bir sonraki videoda konuşuruz. Şimdi biz bu konumuza dönelim. Avustralya'ya geldiğinizde, daha doğrusu gelme sürecinizde aslında ben bir video çekmiştim. Avustralya vizem onaylandı, şimdi ne yapacağım diye. O videoya şuralardan ulaşabilirsiniz ama onun yanı sıra Avustralya'da maalesef emlakçılar kral. Bizim Türkiye'deki anlayışın tamamen tersinde bir yapıyla çalışıyorlar. Türkiye'de emlakçılar genelde kişilerin peşine düşer, ev kiralama olsun vesaire. Ama burada tam tersi, sizler emlakçıların peşine düşüyorsunuz.
Özellikle ilk başta geldiğinizde tabii ki bir geçmişiniz olmayacağı için bu durum daha da zorlaşıyor. Normalde de zaten haberlerde çoğunuz duyuyorsunuzdur, Avustralya'yı takip edenleriniz varsa ev durumları büyük bir krize doğru gidiyor. Zaten her zaman öyleydi ama son zamanlarda daha fazla problem olmaya başladı. Nasıl ev tutacaksınız? Kendinizi nasıl öne çıkartırsınız? Neler yaparsınız? Bu stresli süreci nasıl yönetirsiniz? Öncelikle şunu mutlaka hatırlayın. Bu bir süreç. Avustralya'ya ilk ayak bastığınızda hemen ertesi gün bir ev kiralamayı unutun. Bu çok ütopik olur, hayalperestlik olur. O yüzden kendinize bir zaman tanıyın ve bu zamanda gerçekçi olsun. Yani bir hafta içinde de ev bulamazsınız. Bulabilirsiniz de. Ama dediğim gibi gerçekçi bir plan yapın. Ev kiralamak için burada olmanız çok önemli çünkü burada evlerin görüşleri oluyor ve o görüşleri yapmadan da evlere başvuru yapsanız bile size vermiyorlar. Evlere görüş yapmalarının sebebi de evin durumu budur. Gördüm, kabul ettim. Daha sonradan bir problem çıkmasın, bir itirazda bulunulmasın diye aslında. Emlakçılara ulaşmak çok zor. Yani siz onların kiracısı olduktan sonrası için konuşmuyorum. Olana kadarki süreçten bahsediyorum. Zaten daha önceki videomda izlemediyseniz dediğim gibi bir göz atın. Orada hangi emlak sitelerinden ev bulabilirsiniz, bunlarla ilgili konuşmuştuk. Evi gördünüz. Ondan sonra emlakçıyla bir bağ kurmaya çalışın. Zaten onlar genelde size soruyor. Evi beğendiniz mi, nasıl ya da işte başvuru yapacak mısınız diye. Orada bir bağ kurun. İşte evi beğendiyseniz, evi beğendiğinizi, başvuru yapacağınızı, kendinizi nasıl öne çıkarabileceğinizi, bu evle ilgili yapmanız gereken bir şey var mı diye küçük bir konuşma işinize yarayabilir. Onun yanı sıra başvurunuzu eksiksiz bir şekilde hemen doldurun, tamamlayın. Zaten eğer ev birden fazla görüşe çıkacaksa, ki genelde öyle oluyor, bir sonraki görüşü inspection deniyor. Bir sonraki inspection'ı da bekliyor olacaklardır muhtemelen sonuçlandırmak için. Siz başvuruyu yaptığınızda kendinizi bir adım daha öne çıkarmak için ne yapabilirsiniz? Peşin ödeme önerebilirsiniz. 3 aylık, 6 aylık gibi. Son yıllarda, geçtiğimiz aylarda daha doğrusu Queensland bölgesi için konuşuyorum. NSW'da da öyle olabilir. Mesela biz bundan önceki evimizi kiralarken $50 yukarısında teklif vermiştik. Bu bizi tabii ki öne taşıdı ama ben bir sürü şey yaptım onun yanı sıra, hepsini anlatacağım. Fakat şimdi bu yasayla sabitlendi ve yayınlanan kira bedeli neyse onun üzerine kiracı alamıyorlar, teklifte bulunamıyorlar. Bakar mısınız şuna?
<laughs> O nedenle bunu artık es geçiyoruz. Daha önceden bizim yaptığımız şeylerdi. Dediğim gibi 3 aylık, 6 aylık bir peşin teklif edebilirsiniz. Bütün gelirlerinizi, eğer Türkiye'den bir ilave ek gelirleriniz varsa onları beyan edebilirsiniz. Eğer siz Türkiye'de hiç kiracı olmadıysanız, kendi evinizde oturuyorsanız bile bir böyle size referans olacak bir mektup hazırlayabilirsiniz, bir yazı hazırlayabilirsiniz. Çünkü Avustralya'da hiç geçmişiniz olmayacağı için sizi soracağı başka bir emlakçı olmayacak. Burada tamamen emlakçıyla birebir iletişim halinde oluyorsunuz. %90 ev sahibiyle tanışmıyorsunuz. Bazen ev sahipleri ceplerinden para çıkmasın, böyle tamir işleri vesaire olursa ben yaparım modunda oldukları için ancak o zaman ev sahiplerini tanıyabiliyorsunuz. Ben şu anki ev sahibimi tanıyorum o nedenle. Ve başvurunuzu yaptıktan sonra da mutlaka emlakçıya ulaşmaya çalışın. Gerek o kişiye, eğer o kişiye ulaşamıyorsanız ki ilk başta hemen ulaşamayacaksınızdır. Emlakçının yani ofisini arayıp onlara da bilgi verebilirsiniz. Ben başvurumu yaptım. Başvurumda bir eksik görülüyor mu? Başvurumu aldınız mı? Daha neler yapabilirim gibi en azından başvurunuzun ellerine ulaştığından emin olursunuz ve o başvuruyu da açıp baktıklarından emin olursunuz. Maalesef Avustralya'ya gelip ilk başta ev kiralayacaklarımız için, yani bizim de daha önce başımıza geldiği gibi, daha önce Avustralya'da yaşamadığımız için burada biraz daha böyle geriden başlıyoruz. O yüzden de böyle öne çıkmak için bir sürü şeyler yapma ihtiyacı duyuyoruz. Yani gelip şöyle buraya gelip de zaten çok çok zengin olup buraya geliyorsanız bu ev konuları hani problem olmayacaktır. Zaten çok fazla paranız vardır. Kolayca tutarsınız. Ama ben bu videolarımı işte öğrenci gelenler, işte öğrenci olarak ailesiyle gelenler ya da sıfırdan bir hayat kurmaya gelenler için söylüyorum. O yüzden de hani ben de kendi yaşadıklarımı katarak anlatıyorum. Hani zaten çok parası olana hayat her zaman birazcık daha kolay oluyor ya. O yüzden onlar için konuşmuyorum. Bu tamamen, tamamen bizler için hazırladığım bir video. Bu nedenle de öne çıkmak için kendinizi onlara göstermeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra Avustralya her zaman dürüst bir memleket. İnsanları da o şekilde. O yüzden onlara karşı dürüst olabilirsiniz. İşte burada hiçbir geçmişiniz yok ev kiralama durumuyla ilgili. Hikayenizi anlatabilirsiniz. Çoğunuz zaten ev tutarken eğer çocuğumuz varsa o okulun bölgesinde bulmaya çalıştığımız için bundan da bahsedebilirsiniz. Yani burada dürüstlükten zarar gelmez. Hani acaba dürüst olursam geriye mi düşerim gibi düşünmeyin. Sadece siz dürüstçe durumunuzu anlatın. Bu tabii ki söylediğim bu kendinizi öne çıkarabilecek tiyolar İşe yarayabilir de yaramayabilir de ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Siz Türk olduğunuz için burada size ev verilmez gibi bir durum olmaz. O zaten ırkçılığa girer. Bunu alenen yapamazlar. Çok büyük suçtur. İçten içe yapanlar yok mudur? Elbette olabilir ama bunu size hissettiremezler. Yani kendi içlerinde ne yaşıyorlarsa yaşarlar. O yüzden içiniz rahat olsun. Burada durum hani Türklük ya da Avustralyalı olmak değil, tamamen ev sahibinin seçimi. Ama ev sahibine gelene kadar da başvurularda emlakçılar eliyor. Emlakçıların ev sahibine sunduğu kiracı adayları sonuç alabiliyor. O nedenle de emlakçıyla iletişim kurmanız, bağ kurmanız önemli olacaktır. Bir diğer söyleyeceğim şey ise her zaman her durum için tabii ki bir B planınızın daha olması yönünde. Bir bölgeden ev bakarken ikinci aşamada da bakmayı planladığınız bölgelerden de ev bakmanızda fayda var. Çünkü siz başvuru yaptığınızda size onay geldiğinde siz illa o evi tutmak zorunda değilsiniz ama tabii ki çabuk olmanız gerekiyor. Emlakçı size dönüp bu eviniz, bu işte başvurunuz onaylandı dediğinde en fazla bir gün içinde sonuçlanmanız lazım. Çünkü zaten aslında arkada bekleyen yedekler var. Sizin de bir an önce cevap vermeniz gerekiyor. Tabii ki siz onlara depozitonuzu vesaire yolladıktan sonra her şey normal rutininde devam edecektir. Ama eğer karar verme sürecindeyseniz şöyle bir şey olabilir. Mesela siz çok da istemediğiniz bir evden, yani olsa da olur olmasa da olur dediğiniz bir evden onay aldınız. Ama aslında sizin gönlünüzde yatan bambaşka bir ev. Fakat hala sonuç gelmedi. O zaman şunu yapabilirsiniz. Bu şey yem atmak gibi falan düşünmeyin. Yani dürüstçe anlatmaktır. Herhangi bir olumsuz durumda yaratmaz. O tutmayı planladığınız evin emlakçısına inşallah ulaşırsanız diyebilirsiniz ki ben başka bir evden onay aldım ama aslında bu evi tutmak istiyorum. Sonuç çıkar mı? Ne zaman çıkar? Çünkü diğer evi de kaybetmek istemiyorum. Bir ev tutmam gerekiyor gibi durumunuzu anlattığınızda size en azından makul bir şekilde cevap verecektir diye düşünüyorum. Emlakçılar burada dediğim gibi kral, siz onların peşinden koşuyorsunuz. Ev görüşleri zaten 15 dakika sürüyor. Zamanında gitmeniz lazım. Evin görüş zamanı bitti, aman beni eve alır gibi düşünmeyin. Asla almıyorlar ve hatta orada bulamazsınız da zaten. O süreçte mutlaka inspection'a katılmaya özen gösterin. Dediğim gibi eğer evin görüşünü yapmazsanız, başvuru yapsanız bile evi görmeden size vermeyeceklerdir. Evet, kısaca bahsedeceğim şey bu. Avustralya'nın kralı emlakçılar. <laughs> Maalesef bizler onların peşinden koşuyoruz.
Koşmak zorundayız başımızı sokacak bir ev için. Eğer bu konuyla ilgili bir sorunuz olursa ya da şu an benim aklıma gelmeyen bir şey varsa, çünkü GoPro'nun şarjı bitmek üzere, bana oradan kırmızı ışık yollayıp duruyor. Bu da beni strese sokuyor. Ne söyleyecektim, ne söyleyecektim diye. Videoyu burada kesiyorum. Kısaca toparlayacak olursak, bir inspection tarihlerine, saatlerine çok önem gösterin. Mutlaka inspection'ınızı zamanında yapın. İki, öne çıkmak için inspection yaptığınız sırada o emlakçıyla, size evi gösteren kişiyle mutlaka bir bağ kurmaya çalışın. Durumunuzu anlatacak, özetleyecek ve bu ev için yapabileceğiniz bir şey var mı diye. 3, önden ödeme, 3 aylık, 6 aylık gibi bir önden ödeme önerebilirsiniz. 4, referans mektuplarınızı mutlaka yanınızda bulundurun. Sonradan da hazırlayabilirsiniz ama mutlaka başvuru formlarınıza bunları ekleyin. Diliyorum en güzel şekilde gönlünüzden geçen o eve kavuşursunuz. Böyle umarım içinizi karartan bir video olmamıştır. Amacım bu değil, sadece gerçeklerle biraz daha yüzleşmenizi sağlamak. Çünkü yakın zamanda buraya gelen arkadaşım şu an ev tutma konusunda buraya gelirkenki düşünceleriyle şimdiki düşüncelerinin arasında dağlar kadar fark olduğunu söyledi. Bu arada bir takipçim daha yine Türkiye'den buraya gelmek üzere. Onunla da iletişim halindeyiz. Halihazırda haberlerini beklediğim diğer arkadaşlarım da var. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum her zaman. Eğer siz de bu aşamadaysanız bana ulaşabilirsiniz. Yapabileceğim bir şey varsa yaparım. Söylemek istediğim şey şu: buraya gelenlerinizle sizler için röportaj yapmak istiyorum. Böyle birebir sohbet tadında. Tabii ki kabul ederlerse. Yakında bir tane röportajım olacak gelen arkadaşımla. Ne düşünmüştü, ne olmuştu ve hatta şey yapmak istiyorum. Sonrasında da işte ilk geldiği aylar ve sonrasında işte atıyorum 3 ay sonra ya da 6 ay sonrasında bir daha karşılaştırmalı bir video yapabiliriz. O zaman biraz daha gerçekçi olabilir. Biliyorum bazen bilmekle yaşamak arasında çok fazla fark oluyor. Bunu da buraya gelip yaşamadan anlamanızı beklemiyorum. Ama dediğim gibi gerçekçi olun lütfen. İlk günden ev tutmak gibi bir şey maalesef söz konusu değil. Biraz zaman alacak tatlı telaşlar ama Avustralya'nın da fıtratında var diyelim. Dediğim gibi yolunuz açık olsun. Ben her zaman yardımcı olmak için buradayım. Size son bir defa etrafı gösterip videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne söyleyecektim? Söyleyeceğim şeyi unuttum.
Ha?
Söyleyeceğim şeyi unuttum. Şarjı bitiyor. Başka neler söyleyebilirim? Söyledim.
Çalışabilirler. Durumlarını anlatabilirler.
Bunun yanı sıra